Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda size Epson EcoTank seksen bir altmış yazıcıdan bahsedeceğim. Bu kez bir üç boyutlu yazıcı değil, normal bir yazıcı inceliyoruz. Evde aslında bir yazıcıya ihtiyacım vardı. Daha önce ailemin evinde de bir Epson yazıcı kullandığımız için ve memnun olduğumuz için, bunlarda çünkü biliyorsunuz EcoTank isminden de çağrıştırdığı üzere ekonomik bir mürekkep maliyetiyle uzun süreler baskı yapabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. İçerisinde depo yerleri var. Oraya beraberinde gelen mürekkepleri dolduruyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Binlerce baskı alabiliyorsunuz böylelikle. Şimdi bu yazıcıyı da kullandıktan sonra acayip bir gelişim olduğunu fark ettim bu kategoride. Uzun zamandır dediğim gibi bizde beş yüz on galiba, L beş yüz on sanırım modeli vardı. Çok memnunduk, evde severek kullanıyoruz ama onda kablosuz bağlantı yoktu, bir ekran yoktu vesaire. Burada ise artık geldiği son noktayı görüyoruz. seksen bir altmış modelinde L seksen bir altmış çok iyi bir performans var hakikaten. Niye diyecek olursanız şimdi sizinle hemen bir deneme yapalım. Cihazı açtım şu anda. E, arka taraftan prize bağlantısını gerçekleştirdim. Şimdi Epson'un mobil uygulamasına gittim. Oradan bir tane dosyamı seçtim ve yazdır diyorum. Hemen bakın neler olacak, izleyelim. Şimdi yazıcının çok güzel bir özelliği var. O da aslında çıktığı alacağı tablayı kendisi açıyor, görüyorsunuz. Robotize şekilde açıyor ve içerisinde iki tane bölüm var. Kaset bir, kaset iki. Ben mesela kaset bire minik kağıtlar koydum. Kaset ikiye de A dört kağıdı koydum. Yani aslında yazıcının içerisinde depolama alanı da bulunuyor. Dolayısıyla üst tarafını açayım, buradan baskı yapayım vesaire diye uğraşmıyorsunuz. Bu da aslında çok hızlı şekilde baskı almanızı sağlıyor. Evde de daha şık durmasını sağlıyor. Bakın küçük kağıdım <laughs> çıktı. İmza sürgülerini bastırmıştım şirketimin. Yani böyle aslında belgeleri hızlı şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bu küçük boyuttan A dört kağıdına, hatta iki metreye kadar uzunlukta yukarıdan mesela baskıyla gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani farklı baskı projelerinizde bu yazıcıyla gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi hatta buradan tamam diyorum. Ana sayfaya gidiyorum. Kapat diyorum tablanı. Bakın kapatıyor otomatik olarak. Ve böylelikle de aslında çok derli toplu şekilde yazıcıyı kullanabiliyorsunuz. Bu benim yazıcılarda en sevmediğim özelliklerden birisiydi. Çok dağınık gözükür yazıcı. Üzerine her seferinde özellikle çok sık kullanmıyorsanız kağıdını doldurup boşalt yapmanız lazım. Halbuki içerisinde tabla kısımları var. Hemen göstereyim şu şekilde. Manuelde açabiliyorsunuz. Çektiğimde bakın burada A dört kağıdı. Bir numaralı bölümde minik kağıtlarım var. Onun üzerinde de C D baskı yapmak için de yerler bulunuyor. Dolayısıyla Yazıcı şu anda tabii açık olduğu için kafası karıştı. Onun dışında aslında üst taraftan da ekleme yapabiliyorsunuz. Burada da bir bölüm var. Burada da yine uzunluğunu, genişliğini A dört ve daha da dar şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ölçüsünü buradan ayarlamak mümkün. Bu da aslında üçüncü bölümü. Yani alt tarafta iki tane hazırda tabaka kısmı var. Üst tarafta da üçüncü bir bölüm var. Buradan da baskılarınızı gerçekleştirebilirsiniz ama ben bunu kullanmaya bile ihtiyaç duymadım. Ne zaman kullanıyorum mesela? Fotoğraf kağıtlarımla baskı yapacağım zaman üst taraftan kullanıyorum. Çünkü iç kısımda o minik kağıtlarla A dört kağıtlarına yer bıraktım. Böylelikle aslında çok pratik kullanmak mümkün oluyor. Şimdi isterseniz biraz kurulumundan bahsedeyim. Yazıcıyı kutusundan çıkarttığınızda çok güzel bir kutulamayla geliyor bir kere. Tertemiz, her tarafını güzelce sarıp sarmalamışlar. Kutudan çıkarttıktan sonra içerisinde her biri ayrı tüplerde geliyor. O tüpleri tek tek doldurmanızı istiyor sizden yazıcı. Ve bunu da aslında telefonunuza indirdiğiniz mobil uygulaması üzerinden size talimatlarla veriyor. Çok güzel yapmışlar. Bakın şu şekilde açıyorsunuz. Bunu açtığınızda buradan tek tek dolduruyorsunuz her birini. Üstelik her birinin ağzı da farklı. Böylelikle birini diğerine doldurma gibi bir ihtimaliniz olmuyor. Çok iyi yapmışlar. Lıkır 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 doluyor. Dolduktan sonra da kendiliğinden duruyor. Hacimlerini, doluluklarını da anlıyor. Gerçekten çok çok iyi bir e, kalite yakalamış Epson. Tebrik ediyorum. Ben bu kadarını beklemiyordum. Bu dolum işlemlerini gerçekleştirdikten sonra da size kalan talimatları da veriyor. Örnek bir baskıda yapabiliyorsunuz ve böylelikle kullanmaya başlıyorsunuz. İnternet bağlantısı var. Wi-Fi ile kablosuz şekilde şimdi yaptığım gibi yazıcı baskı işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Apple cihazlarla uyumlu. MacBook'unuzdan çok hızlı şekilde ortak ağda oldukları için görüyor ve yazıcıdan baskı işlemlerini başlatabiliyorsunuz. Bununla birlikte burada U S B ve S D kart yuvası var. Buralardan da örneğin fotoğraf makinenizin S D kartını takarak veya bir U S B bellek takarak da onlar üzerinden hızlıca baskı işlemlerinizi de gerçekleştirebilirsiniz. Yani aslında üç farklı yöntemle baskıyı gerçekleştirmek mümkün. üç farklı bölümden kağıt beslemesi gerçekleştirmek mümkün. Çok iyi bir yazıcı ortaya çıkmış. Hakikaten ben bir şaşırdım yani bu kadar geliştiğine bu teknolojinin. Aslında burada da gri ve fotoğraf kağıtlı fotoğraf baskıları için bir siyah ton daha var. Böylelikle aslında siz siyah beyaz fotoğraf baskıları yapmak istediğinizde, ki bu yazıcının temel fonksiyonlarından birisi de, hedeflerinden birisi de aslında fotoğraf kağıdı basmak isteyen, fotoğraf basmak isteyen kullanıcılar. İşte orada da çok güzel siyah beyaz fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Daha kontrastlı, daha geniş bir spektrumda o siyah beyaz renkli çıktıları yapabiliyor. Ben örnekler yaptım, fotoğraf kağıtlarıyla baskılar yaptım. Gerçekten çok kaliteli baskılar elde edebiliyorsunuz.
E, örneklerini de zaten sizinle paylaşacağım. E, fotoğraf kağıtlarına baskı yaptıktan sonra e, benim bir kesme aletim var. Onunla keserek çok profesyonel, sanki bir fotoğrafçıda yaptırılmış gibi kendi fotoğraflarınızı elde edebilirsiniz. Hakikaten e, çok ekonomik olarak da e, sizi ferahlatacak bir cihaz haline alıyor böylelikle. Aslında günümüzde çok fazla fotoğraf basmıyoruz. Basma alışkanlığı edinmek lazım belki de. Ben yıllar önce e, önceki Epson yazıcımızı da kullanmak için almıştım kağıtlar. Onlar duruyordu. Şimdi buna geçince tekrardan basmaya başladım. Bu arada bu yazıcıda da tercih etmemin sebebi benim evimde bir yazıcım yoktu. Ailemin evinde kaldı o diğer yazıcı Epson. O yüzden kendim ara ara ihtiyaç olduğu için böyle bir yazıcı edinme ihtiyacı duydum. Ve bu modelde işte dediğim gibi kablosuz bağlantısı, fotoğraf basma konusunda sağladığı kolaylıklar, aynı zamanda bu genel kullanım kolaylığı. Çünkü her şeyi içerisinde A dört kağıdına dokunmadan baskıyı alabiliyorsunuz. Bu yüzden de tercih ettiğimi söyleyebilirim. iki bin üç yüz tane fotoğraf kağıdına baskı gerçekleştirebiliyorsunuz. Yüksek kaliteli baskı gerçekleştirebiliyorsunuz içerisindeki doluluğuyla birlikte. Ama elbette bunlar bittikten sonra yenisini almak istediğinizde uygun fiyata çok kaliteli alternatif diye satılan modeller var ama biliyorsunuz motorda, otomobilde, otomobil motorunda yağdan tasarruf olmaz, geri dönüşü olmaz. Çünkü bunlar çıktığı çok etkileyen faktörler ve makinenin sağlığını da etkiliyor. En nihayetinde bir yerine tıkaması, baskı yüzeyine zarar vermesi çok büyük bir problem haline alacaktır. O yüzden orijinal mürekkepler tercih etmenizi kesinlikle öneriyorum. E, fiyatlarına baktığımızda da elbette çok uygun değil ama kartuşlu yazıcılarla kıyasladığımızda günün sonunda epey ekonomik hale geliyor aslında bu yazıcılar. Dolayısıyla da yoğun baskılar alırken biz hatta kolay kolay bitiremiyoruz bile. Evde kullandığımız diğer yazıcıda bile mesela renkli mürekkeplerin hepsi duruyor. O yüzden kolay kolay da bitmiyor açıkçası. Yani maliyet açısından da çok büyük bir ek maliyet oluşturmuyor. Bunu da seviyorum EcoTank yazıcıların. Bununla birlikte çok güzel bir ekrana sahip. Şimdi bu ekran açı da verebiliyorsunuz bu arada. Aşağı yukarı açı vermek mümkün. Bu ekran üzerinden dokunmatik olduğu için çok kolay işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda buradan dedim ya bir S D kart veya U S B bellek taktığınızda e, direkt fotoğraf baskılarını yapabiliyorsunuz. Şablonlar seçebiliyorsunuz. Mesela bir e, takvim oluşturmak istediğinizde oradan kendi fotoğraflarınızla bir takvim baskısı da gerçekleştirebiliyorsunuz. Böyle güzel detayları var. Yani kullanışlılık açısından ciddi manada e, farklı etkiler oluşturabiliyor. Örneğin çizgili kağıt kullanmanız gerekiyordur yazı yazarken. Fakat bitmiştir. İşte o zaman normal A dört kağıdına buradan seçerek kendi hazır şablonları var. Çizgili kağıt olarak kullanmak için bir baskı yapabiliyorsunuz. Çizgiler basabiliyorsunuz. Kareler basabiliyorsunuz gibi gibi farklı güzel özellikleri var. İçerisindeki bu arayüzüne gerçekten sevdim. Bununla birlikte dediğim gibi mobil uygulaması var. Epson Smart Panel isimli uygulamayı telefonunuza indirdikten sonra hem kurulum aşamasında hem de baskıları gerçekleştirirken telefonunuz üzerinden seçtiğiniz fotoğrafları, belgeleri farklı formatlarda, farklı kağıt boyutlarında dilediğiniz şekilde basabiliyorsunuz. Bu da güzel özelliklerinden bir tanesi. Şöyle toparlayacak olursak benim yazıcıda en sevdiğim özellik kullanım kolaylığı oldu. Bu niye diyecek olursanız kablosuz şekilde dosyaları yazdırabiliyorsunuz. Bununla da yetmiyor. Kapalı kutu bakın bu şekildeyken kendiliğinden kağıdını çıkartıyor. İçerisindeki A dört kağıdıyla baskısını gerçekleştiriyor. Bu arada çok önemli bir detay var. A dört kağıtlarıyla baskı yaparken çift yüz çalışabiliyor. Kendi içerisinde döndürüyor ve arka tarafına da baskı yapabiliyor. Bunu da manuel olarak elle tek tek uğraşmadan yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özelliği. Dolayısıyla kullanım kolaylığı ve içerisinde her kağıdı saklayabilmesiyle benim çok hoşuma giden bir yazıcı oldu. Severek kullanıyorum. Gönül rahatlığıyla da tavsiye edebilirim. Hakikaten kullanmaya başlamadan önce böyle bir beklentim yoktu açıkçası ama ortaya çıkan sonuç çok başarılı. Bu arada C D baskısı da yapabiliyorsunuz. İç tarafına C D'ler için bir bölüm var. Oradan yazıcıya uygun C D'ler alarak elbette baskı gerçekleştirebilirsiniz. Ama ben kullanmadım açıkçası. Elimde bir C D olmadığından dolayı deneyemedim bile, öyle söyleyebilirim. Fakat ihtiyacı olanlar için, özellikle hani fotoğrafçılar, videographerlar için de güzel bir detay olacaktır. Onu da belirtmiş olayım. Çok güzel bir yazıcı olmuş. Baskı kalitesi çok başarılı. Kullanımı kolay. Ve aynı zamanda bu kendi otomatik tablo açma özelliği gibi detaylarıyla da hızlı şekilde tertemiz işlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu özellikle mürekkep dolum kısmını da çok iyi yapmışlar. Hiçbir kirlenme, batma olmadan bu işlemi de gerçekleştirdim. Çünkü en korktuğum kısımlardan birisi o oluyor bu tarz ürünlerde. Ama çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olarak, videoyu beğenerek bana destekte bulunabilirsiniz. Merak ettiklerinizi ve fikirlerinizi de yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.